Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bakalım? Umarım iyisiniz. Umuyorum iyisinizdir. Beni soracak olursanız bütün videolarda olduğu gibi her zaman söylediğim gibi harikayım, hatta mükemmelim. Sizden gelen serilere devam ediyoruz. İlk oyunumuz Sweet Bonanza ve dostumuzun beti de otuz iki T L. Bakalım otuz iki T L'ye bu dostumuz ne almış derken bir elli x'im var orada, sür. Karameller çok güzel geliyor. Var mı devamında bir şeylerim? Var tabii ki. Bir on beş bir de on iki'm var orada. Seviyorum be bu Sweet Bonanza'nın replaylerini. Harbi seviyorum. Neyim var? otuz bin sıfır altmış lira. Olur olur. Kalan yedi spinde nelerin olur, nelerin biter. Bir yeşillerin patladı. Devamın yok. Peki. Burada var gene bir patlaman. on sekiz x'im var. yirmi sekiz seksene beş yüz on sekiz lirada. Buradan devamın dört spin kaldı bu arada. Bu arada dört spin kaldı. otuz bin sekiz yüz yirmi yedi lira bir ödemem var şu an. Bir de burayı çarp. Bir de burayı çarp. Elmalar çok güzel geldin be. Çok güzelsin ama altı x işte. Olmaz ki. altı x yetmezdi buraya. Buranın hakkı altı x değildi. Evet, son üç spinin kaldı. Totalde otuz bir bin dokuz yüz on beş lira bir ödemem var. Yap bir şeyler daha. Bir şeyler daha yap Sweet. Ansızın sen bir şeyler yaparsın. Ansızın yapıyorsun zaten. Bir anda. Sürdün mü burayı? Yok. yirmi iki ile çarp onu. beş yüz yirmi sekiz lirada buradan. Totalde otuz iki bin dört yüz elli bir lira bir para aldın. Tebrik ediyorum seni kardeşim. Şansın hep açık olsun. Geçelim bir sonraki replayimize. Bir sonraki replayimizde dokuz lira betten beş Lions Megaways. Bakalım dostumuz beş Lions Megaways'e de dokuz lira betten ne almış, ne almamış. Büyük ihtimal evet, direkt paraya gitmiş. Direkt paraya gitmiş. Gel bakalım, gel. Gel gel. Hemen başla. Hemen başla. Evet, ilk spinde çok güzelsin be. İlk spinde bir on üç bin derken bir şeyler daha patlattın orada. Güzel güzel. Şu kurba kaplumbağa başa yok. Tamam, ne ödedin burada? on üç bin beş yüz doksan dokuz lira para ödedin sadece tek spinde. Peki devamında var mı bir şeylerin daha acaba? beş Lions canım benim, var mı bir şeylerin daha? Evet, burada da var gene bir otuz çarpanla beraber çok da bir şeyin olması da gene de var bir şeylerin.
Gene de var bir şeylerin. Evet. üç spinin kaldı bu arada. Bu arada üç spinin kaldı. Ulan şuraya bir çarpan atsaydın da güzel olurdu ha. Dostumuz güzel alırdı oradan da. Oradan da güzel alırdı. Burada kurbağalar patladı. Devamında yok bir şey. yüz elli lirada buradan bir ödemem var. Sondan bir önceki spinimizde. Burada da var bir şeylerin. kırk x. Güzel güzel. Çok hoşsun. Çok hoşsun. Mavi balık başa. Yok. iki bin üç yüz altı lirada buradan son spin. Ulan son spinde şu iki tane valite attın oraya. Neyse. Güzel kardeşim. on altı bin dokuz yüz bir lira. Güzel. Tebrik ederim seni de. Senin de şansın hep açık olsun. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimiz altı lira betten. Bigger Bass Bonanza. Gel bakalım Hasan Efendi. Balıkçı Hasan'ımız. Balıkçı Hasan'ımız. Gel. Bakalım bu dostumuza altı liradan neler atmışsın, neler atmamışsın. Başla. Hemen başla. İlk spinin boş. İkinci spinin yok artık be. Yok artık be. İki spinde bitirdin işi, değil mi? İki spinde işi bitirdin. Güzel güzel. Tebrik ederim kardeşim. İki spinde yirmi dört bin lira para. Şansın hep daim olsun. Şansın hep açık olsun. Güzel kardeşim. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimiz nereden teşrif ediyor? Nerelerden geliyorsun bize? Aç bakalım nereden geliyorsun? Evet. üç lira betten Dede Efendi. Gel bakalım Dede Zeus. Evet, X binde bir yirmi beş x'im var. Var mı devamında? Morların geliyor. Peki bir x daha attı, attın mı buraya? Attın tabi. Hem de üç yüz x attın. yirmi beşte. Kenarda vardı üç yüz yirmi beş. Ne yaptın totalde? sekiz bin dört yüz otuz üç lira bir ödeme yaptın. Kalan on üç spinde acaba devamında nelerin olur? Güzel. Burası da güzel. Burası da güzel. Burası da güzel. altı bin dört yüz elli lira da buradan var. Çok bir şeyin kalmadı. Çok bir şeyin kalmadı. Max bile. Buraya atarsan bitti bu iş. Evet. Evet. Tebrik ederim seni kardeşim. üç spinde işi bitirdin. üç spinde işi bitirdin. on beş bin lira para. üç liraya on beş bin lira para. Tebrikler kardeşim. Şansın senin de hep açık. Hep daim olsun. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bir sonraki repliğimiz bakalım bize nerelerden teşrif ediyor.
Gel bakalım. Hemen açıl. Hemen açıl ve bakalım dostumuza iki lira betten iki lira betten Prens Starlight Princess, yani zilli taytımız. Bakalım iki lira betten dostumuza ne ödemişsin? Bakalım. Birazdan sorularımızın cevaplarını alacağız derken iki yüz elli attın oraya. Oo, bin iki yüz elli x. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzelsin be. Harbi çok güzelsin. Çok güzel. Çok. Tamam. Çarpan olan dört bin dört yüz üç lira sadece buradan verdin. Totalde de bin iki yüz elli sekiz x'i var. on ikide spini var. on ikide spini var. Buraları boş geçtin. Yok yok verirsin. Herhalde verdim verdim. Tamam. Tamam verirsin sen. <clears throat> bin iki yüz seksen üç lirada. Buradan totalde beş bin altı yüz doksan iki lira bir ödemesi var. Kalan sekiz spinde acaba daha nelerin olur, nelerin biter? Evet. Güzel. Sarıların geldi mi? Sarılar yeşiller geldi. Bu iş bitti. Çok güzelsin be. Starlight'ım. Çok çok güzelsin. Çok çok güzelsin. iki liraya on bin lira para. iki T L'ye on bin lira para. Çok güzel. Kardeşim senin de şansın daim, kazancın hep bol olsun. Seni de tebrik ediyorum canı gönülden. Seni de tebrik ediyorum. Geçelim bir sonraki repliğimize. Bakalım bir sonraki repliğimiz bize nerelerden ulaşıyor? Wild West Gold Megaways olur. Kovboycu amcalar. Kovboycu amcalar. Olur olur. Olur olur. Bal gibi olur. dört lira beti var bu dostumuzun da. Bakalım dört lira bete bu dostumuz nasıl bir ödeme almış? Nasıl bir ödeme almışsın dört lira bete? Birazdan sorularımızın cevaplarını bulacağız. Evet, yedi spinim var. yedi spinim var. Hemen başla. Hemen başla. Bir beş x'im var. Bir de uzatmam var. Olur. Gayet güzel. beşin yanına. Bir tane de iki attın. Bir de artı iki verdim bu dostumuza. Gayet makul. Güzel. Evet. Bundan sonra paralar gelsin. Bundan sonra paralar gelsin. Bir sansasyonelim var burada. yedi yüz yirmi lira. Daha altı spinim var. altı koca spinim var. Burada neyim var? Burada da bir sansasyonelim var. Yani dört yüz elli iki lirada. Buradan sonra kovboy. Şu kovboydan sonra da atsaydın içinden geçmiş olabilirdi. bin dört yüz yetmiş altı lira buradan. Daha dört spinim var. Asları fullemedin. Fullemedin. Neyse sorun yok. üç yüz kırk beş de buradan. Totalde bir üç bin yirmi lira bir ödemem var. Uzatma.
Güzel. Güzelsin. bin yüz yetmiş altı lira da buradan. Sonra bir ko ulan şu kovboyları fulleseydin ya bu dostumuza be. iki bin otuz lira da buradan. Sondan bir önceki spinin. Olur olur. Olur olur. Sansasyonelin de buradan var. dokuz yüz kırk lira. Son spinde ne yaptın acaba? Son spinde ne yaptın acaba? Çok da bir şey yok. Çok da bir şey yok derken üç bin üç yüz dört lira daha ne olsun? Totalde on bin dört yüz yetmiş lira. Tebrik ediyorum seni de kardeşim. Şansın bol olsun. Kazancın hep daim olsun. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imiz bakalım bize nerelerden teşrif ediyor. The Doghouse Megaways. Gel bakalım. Köpekçi familyasından Doghouse Megaways. Hemen başla. Hemen hemen. Kardeşimizin beti, bu dostumuzun beti de bir T L beti var. Bakalım bir T L bete bu dostumuz nasıl bir ödeme almış bu arada? dört patiyle girmiş, yani on iki oyun. Neyi seçmişsin? Yapışkan white'ları. Ben de olsam yapışkan white'ları seçerdim zaten. Evet, şöyle hemen hemen white'ları, X'leri indirdim mi oraya? Evet, işte tam olarak bundan bahsediyorum. Tam olarak bundan bahsediyorum. Burada bir sansasyonelim var. iki yüz seksen sekiz lira. Devamında daha sekiz spinim var. Her el sansasyonel yazarsın bundan sonra. Her el sansasyonel yazarsın. Evet. Kemikleri fullledin. iki yüz elli iki lirada buradan. yüz seksen dokuz lirada buradan. beş spinin kaldı bu arada. Bu arada beş spinin kaldı. Şu köpekleri bir fuller misin? Karabaşları bir fuller misin? Karabaş, karabaş, karabaş. Süs, süslü de olur. Süslü de olur. Süslü de olur. iki yüz altmış bir lirada buradan. Son üç spinim var bu arada. Ekran çok güzel. Ekran çok güzel. Bir karabaşları bir atarsan bu dostumuz senin içinden geçmesi an meselesi bile değil. An meselesi bile değil. iki yüz yetmiş lira buradan. Sondan bir önceki spinin var burada da bir şeylerin. Burada da var bir şeylerin. yetmiş yedi lira. Son spinde karabaşlar geldi. Sona, sona da geldi. Sona da geldi. Ne ödedim burada? bin sekiz yüz on sekiz lira. Çok güzelsin. Çok tebrik ederim kardeşim. bir liraya, bir T L'ye üç bin dört yüz doksan lira. Şansın açık olsun. Şansın hep daim olsun kardeşim. Geçelim son replay'imize bakalım. Son replay'imiz bize nerelerden ulaşıyor? Nereden geliyor? Hangi oyundan geliyor?
Hangi oyunsun sen? Hemen hemen cevaplarımızı aldık şu an. doksan lira betten Fruit Party. doksan lira betten Fruit Party. Evet, başla bakalım. Hemen başla. Son oyunumuzsun bakalım doksan lira betten bu dostumuza nasıl bir ödeme yapmış olabilirsin? Max binin dört yüz elli bin lira. Umarım max'a atmışsındır. Umarım max'a atmışsındır. Evet. Patlamaların, çatlamaların devam ediyor. Etsin. Etsin. Şu an çok bir şeyin yok ekranda. Olur, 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 olur. Olur, olur. Güzelsin. Güzelsin. Şu an dört bin beş yüz altmış üç lira bir ödeme yaptın. Kalan yedi spinde acaba. Daha nelerin olur? Daha nelerin olur? Olur, olur. Böyle devam et işte. Böyle devam et. Böyle devam et. Güzelsin. Güzelsin. Ulan çok güzelsin be. Ne yaptı oraya? on beş tane elmaya. Elmayı elli yedi x'ten çarptı. Max win'i verdi bir dostumuza. Tebrik ederim kardeşim. Seni de tebrik ederim. Şansın açık. Kazancın hep daim olsun. Evet, bu son replay'imdi. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.